Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir Among Us videosu daha karşınızdayım. kırk yılda bir katil oldum, hemen kayda başladım dedim. Kaç oyundur hiç olamıyorum arkadaşlar. Belki de on yirmi oyundur. Şurada bir görev yapıyor gibi takılalım abi. Ee, bayağıdır katil olmuyordum. Baktım katil oldum, hemen kaydı başlatayım dedim. Sizlerden süper bir like bekliyorum. Ee, en son attığım Among Us videosunu daha yeni attım. Çok zaman geçmedi üstünden ama e, hemen kırk like bulmuş yani. Buna da güzel bir like gelse Among Us devam edecek. Yoksa devam etmez ama sizin like'larınıza bağlı tabii ki, her zaman diyorum. Tamam. Ay ay ay, burada biri varmış. Şuradan çıksam mı? Çıktım, bismillah. Oh, kimse yok, tamam. Aha, yakalanmadan ilk adamı gittik diyecektim. İnşallah beni hiç görmemiş ya. Dedim mi zaten süper bir like bekliyorum. Among Us'ın devamı şerefine. Şu arada izlenmeler düştü. elli like pek gelmiyor ama en azından bir kırk beş like gelsin. kırk beş like gelirse güzel olur. Lime diyor. Lime ben oluyorum. No, ben değilim ya. Ne alakası var? Ne alaka abi, ben değilim. Mal diyor ya. Sen kime mal diyorsun abi? Allah Allah. Abi yakalandık mı cidden böyle bir boş yere ya? Allah Allah. Skip vereyim. Belki skip verenler vardır. Abi delireceğim. Abi herkes bana vermiş. Abi nereden gördünüz ama anlamıyorum. Aa. Çok ilginç arkadaşlar, bir odaya daha girelim. Başladı diyor. Anasını satayım. yedi idi ya. Nasıl başladı? Toscano'ya gidelim. Zaten maçtan dolayı sinirliyim arkadaşlar. Hadi be. iki, iki el üst üste impostor hiç vermedin. Videonun şerefine ver be hadi. Crewmate ya. Çık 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 çık. Crewmate'den sıkıldım artık. Habire görev görev görev. Kaç şeydir impostor olamıyorum ya. Ya kırk yılda bir oldum. Onda da nasıl buldular arkadaşlar, anlamadım. Ben hiç şüpheli bir şey yapmadım ki. Kimse yoktu yanımda yani. Çok ilginç. Pardon. Start. Başla yazacağım arkadaşlar. Başla. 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 Hadi ya. Hı. dört. Lütfen hocam ya. Hadi. Impostor ver. Lütfen lütfen lütfen. Bayağı duramıyorum. Hadi. Yes. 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 Impostorum. Siyahla birlikte impostorum. Bu sefer çok akıllı oynayacağım abi. Hiç hata yapmayacağım. Başa saldırın arkadaşlar. Başa izlemeyin. Şimdi izleyin. Çok iyi katil oynayacağım. Hadi bakalım. Önce şurada görev yapıyormuş gibi takılayım. Buranın görevi kolaydı zaten. Sonra şurada görev yapıyormuş gibi takılayım. Tamam. Burada kahverengi var. Turuncu var. Sonra şöyle aşağı doğru ineyim. Turuncuyla biraz gezeceğim. Güven kazanayım turuncudan. Şöyle ben de şurada görevim varmış gibi.
Turuncudan biraz güven kazanıyorum arkadaşlar yanında gezerek. Aha. Arkadaşlar benimki öldürmüş. Heyecandan reportladım ama reportlamasam beni belki de ceset önünde görüp beni suçlayacaklardı. Elektriğin kapısının önünde. Of the door. Arkadaşlar şey yazıyorum. Elektriğin kapısının önünde. I am imposter diyor. Hayır sen değilsin. Siyahla beniz. Abi siyah gitmiş kesmiş koridorda benim üstüme kalacaktı ya. Beni scan yaparken gözler diyor. Tamam. Kimse beni suçlamıyor şu an. Güzel. Skip atıyorum ben de. Tamam. Kimsenin birinden şüphelendiği yok. Güzel. Abi siyah koridorda kesmiş ya. İnsan bir odada keser. Raporlamasam o kimse bana vermedi. Çok güzel. Çok güzel. Raporlamasam şey olacaktım yani. Diyecekler cesedin önünde gördük. Güzel tamam. Çok akıllı oynamam lazım. Hemen çat çut kesmeyeceğim. Şöyle aşağı doğru şöyle bir reaktöre sabotaj verelim. Sonra biz de gidelim ki hani çakmasınlar. Ağır ağır gidelim. Sonra orada bekliyor demesinler. Reaktöre bir sabotaj verdik. Hemen yaptılar reaktör sabotajı. Tamam. Şu an reaktörde mavi var. Kahverengi var. Burada yeşil var. Biraz yeşil takip edeceğim. Ben kapatmadım kapıları ama benimki kapattı herhalde. Raporlayacağım. Yoksa arkadaşlar buradan çıkarken illaki görürlerdi. Ne diyorlar? Hala beni scan yaptır, yaparken gördüler diyor. Tamam kardeşim sen masumsun anladık. Benim zaten katil. Reaktörün önündeydi diyeceğim arkadaşlar. Umarım kimse benden şüphelenmemiştir. Skip vereceğim. Evet kimsenin kimseden şüphelendiği yok şu an. Güzel güzel. Şüphe, e, kestim ve rapor verdim. Bu siyah çok salakça katil oynuyor ya. Kapıları kapattı. Benim nerede olduğumu görmüyor. Orada adamı kesip kaçmaya çalışsam olmazdı. Black diyor. Aha benimkini buldular galiba arkadaşlar. Keşke ben de ona verseydim. Satmam gerekirdi burada. Şu an skip oldu galiba. Aynen. Hadi bakalım. Abi. Güzel katil oynuyorum bakın şu an. Kimseyi çat çut kesmedik. Şöyle bir oksijen sabotajı verelim. Şöyle.
Yanlış yere gittim ben. Şöyle bir oksijen sabotajı verdik. Ne oldu? Aa, kimse gitmedi sabotaja. <laughs> Sabotajla kazandım. Oha, çok güzel. Arkadaşlar sabotajla kazandık be. Güzel. Sabotaj yapıp oyunu kazanmak. Bir yere daha girelim. Belki bir kere daha katil oluruz. Bugün uğurlu günümüzdeyiz. Ay ben morla katil olmuştum ya. Mavi. Neyse tamam, maviyle de oluruz belki. Hadi bakalım arkadaşlar. Geçen el çok iyi oynadım. Kimseyi öyle çat çut kesmedim. Sakince beş yüz I Q imposter <laughs> olduk bir önceki tur. Ha, moru salın ya. Ben morla, morla güzel katil oluyordum. Hım, dört, üç. Hadi be hocam. İki tur üst üste imposter. Ya gelmeyin be artık. İki tur üst üste imposter hiç vermedin. Bunu da bekliyorum. bir. Hadi lütfen. İki el üst üste olayım. Crewmates. Yok abi. Bu video imposter videosu olsun istiyorum ben. Bir de şuraya girelim. Bu da, bunu da dolamazsak videoyu noktalandıracağım arkadaşlar. Bir öncekiye çok iyi oynamadım yalnız. Öldürüp raportlamam çok işe yaramıştı cidden. Çünkü orada şimdi öldürüp kaçsam kapılar falan kapalı. Beni o dar koridorda gelip yakalarlardı. En mantıklısını yaptım. Sakince beş yüz I Q imposter oynayış. <laughs> Burada da start başlayın diyorum. Kahverengiyle katil olmuş muydum ben? Olmuştum. Hani iki tur kahverengiydim. Güzel, hadi bakalım. Başlatabilirsiniz artık ya. Elle dolmasını. Heh, aynen. Sanki duydular beni. iki, bir, lütfen. Bak videoyu güzel kapatayım. Yine bir imposter. <laughs> Üçüncü imposter. İkisi videonun içinde. Uhu, çok iyi. Bu görevden anlaşılıyor arkadaşlar fake yaptığımız. O yüzden şuradan yapayım. İşte bu be. Üç el üst üste imposter olmam peki. Üç el üst üste imposter olmam peki. Allah'ım ya, ne oluyor başlar başlamaz ya. Üf, ne? Ne oldu? Başlar başlamaz bastın. Ne alt oldu? Bu arada arkadaşlar oyuna güncelleme gelmiş ama Tom diyor. Tom kim onun? Aa, sarı diyorlar. Tamam, güzel güzel. Bizden alakasız biri. İyi, biz de sarıya verelim o zaman. <laughs> Güzel. Yellow diyorlar. Okey, yellow. Arkadaşlar bu arada oyuna güncelleme geldi de ben de heyecanlandım. Yenilikler geldi diye güncelledim. Sadece böyle oylama ekranları değişmiş. Daha büyük gözüküyoruz falan. Onun dışında hiçbir şey yok. Çok saçma. Kırmızıyla ben impostoruz bu arada. Yani hiç güzel bir güncelleme gelmiyor bu oyuna. Tamam, çok güzel oyun. Sarıyor bayağı ama yani güzel bir güncelleme lazım. Umarım yakında getirirler. Güzel, tamam. Saçma sapan bir kişiyi attılar şu an katil diye. Halbuki katil bizdik. Şöyle bir reaktör sabotajı verelim. Az sonra da belki elektrikleri keserim, bilmiyorum. Şöyle gidelim reaktöre. Şüphelenmesinler benden. Upper Engine'dayız şu an. Ha, öl-, iyi, ölen çıkmış. Ben de sandım habire çıkıyorlar.
Aha, kırmızı da geldi buraya. Ben kesiyorum bunu. Kestim. Girdim vente. Çıktım buradan. Burada biri yoktu değil mi? Yoktu. Güzel. Arkadaşlar iyi kestim orada. Elektrikte biri var mı? <laughs> Yine sabotajdan. İki el üst üste sabotajdan kazanmamız peki. Oha, ya da yok, o birini mi öldürdü bilmiyorum ama galiba sabotajdan kazandık. Kimse gitmedi çünkü gideni de ben öldürdüm.
Selam arkadaşlar, ben Y B C ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum.
beş yüz iki
Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nono Live'ı App Store'dan ve Play Store'dan indirebilirsiniz.
karşımıza R B J'nin reklamı çıktı. Arkadaşlar ben bitiriyorum burada videoyu. Kendinize iyi bakın.
Nono Live bir platform ve her gün orada
Görüşürüz. Takipte kalın. R B J'nin reklamına denk geldik ilk defa. Ve bay bay, sevgiyle kalın. üç el üst üste imposter ve beş yüz I Q imposter oynayışı.